Şimdi siyasette bunlar yaşanırken seçim sattım haline giriş öncesi kapanmasını beklediğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olanlar var. Birazdan ona bakacağız. Vatandaş soruyor özellikle. Çünkü orada Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın açıklamaları var. Ama öncesinde gelin Yeniden Refah Partisi'nin, yani yerel seçim öncesi özellikle de Cumhur İttifakı kanadında en çok konuştuğumuz partiye geçelim. Adeta kopmuş durumda dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan Yeniden Refah Partisi ile ilişkilerine dönük son tanımı böyle oldu. Bir yanıt geldi Yeniden Refah liderinden. Bakın ne söyledi.
İYİ Parti'den istifa etti. Cumhur İttifakı'nın, AK Parti'nin Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu. Bunlar siyasetin içinde olan şeyler.
Mayıs seçimlerine Cumhur İttifakı çatısı altında girdiler. Ancak 31 Mart'ta yapılacak yerel seçim için anlaşamadılar. Yeniden Refah Partisi'nin yerel seçime kendi adaylarıyla katılma kararı ise ilişkileri daha da gerdi.
İşte birçok yerlerde yani Cumhur İttifakı'yla hareketi söz konusu değil. Yerel seçimde şu anda kendileri yeniden refah olarak birçok yerde ya bizden ayrılmış olanlar veyahut da bize karşı tavır içerisinde olanları aday olarak çıkardılar.
Yeniden Refah Partisi olarak o bölgede etkili, güçlü, potansiyel sahibi insanların adayımız olmasını istememiz gayet doğal.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına Yeniden Refah Partisi lideri Fatih Erbakan'dan yanıt geldi. İYİ Parti'den istifa ederek AKP'ye geçen Nebi Hatipoğlu'nu hatırlattı.
Bir İYİ Parti milletvekili de biliyorsunuz İYİ Parti'den istifa etti. Cumhur İttifakı'nın, AK Parti'nin Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu. Bunlar siyasetin içinde olan şeyler. Dolayısıyla biz de en yüksek oyu almak için ve bu oyu alarak da tabii belediyelerde milletimizin derdine derman olup hizmet edebilmek için bir mücadele içerisindeyiz.